Merhabalar arkadaşlar, Krainable kanalına hoş geldiniz. Bugünkü rehber bölümümüzde Sniper'ı ele alacağız. Geçen videomda yaptığım gibi önce alması gereken silahlardan, ardından yapması gereken geliştirmelerden ve son olarak da Sniper'ın görevlerinden bahsederek rehberimizi yavaştan bitiririz diye düşündüm arkadaşlar. Ama başlamadan önce eğer izlemediyseniz Mann versus. Machine rehber serimin ilk bölümü olan Scout rehberini izlemenizi de tavsiye ederim. Lafı da çok uzatmadan gelin Sniper'ın alması gereken silahlardan başlayalım. Mann versus. Machine modunda Sniper oynayacağınız zaman arkadaşlar ilk almanız gereken silah suikastçının imzası. İkinci almanız gereken Kavate. Üçüncü silah olarak almanız gereken silahı da kendiniz seçebilirsiniz ama benim tavsiyem Şahanşah almanızdır. Bunların sebeplerini size birazdan anlatacağım. Arkadaşlar ping sıkıntısından dolayı harita değiştirmek zorunda kaldım ama sonuçta sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Gelin birlikte yapmamız gereken geliştirmelere bakalım. Scout karakterinde olduğu gibi Sniper'ın Kavate'si de hedeflerini yavaşlatabiliyor arkadaşlar. Bu ilk almanız gereken geliştirmelerden birisi olabilir. Ee, şarj dolum hızını da arttırabilirsiniz. Sniper'ınıza geldiğiniz zaman ilk almanız gereken özellik kafa, patlayıcı kafadan vuruşlar. Sniper olarak siz kafadan vuramıyorsanız kesinlikle Sniper oynamamanız lazım. Üzerine cephane kapasitenizi arttırabilirsiniz ve delip geçici alarak ilk roundlarda takımınıza en büyük yardımda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Oyunun ileriki saflarına doğru sizin patlayıcı kafadan vuruşlar ve cephane kapasitenizi zaten fulllemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu ikisi ilk almanız gereken geliştirmelerden. Ardından daha hızlı şarjınızı hızlandırmanız gerekiyor. Çünkü daha hızlı dolduğu zaman daha fazla hasar vermiş oluyorsunuz. Ardından da dolduruş hızınızı geliştirerek veya bu ikisini aynı anda teker teker geliştirerek güzel bir denge sağlayabilirsiniz. yüzde yirmi beş hasarı neden almayın diyorum? Çünkü siz zaten kafadan vuracaksınız. yüzde yirmi beş hasar vücuttan vurduğunuz zaman geçerli oluyor genelde. Geliştirirseniz patlayıcı kafadan vuruşlarıyla birlikte güzel bir combo yapabilirsiniz. Hasarın olayı en sona bırakmanızı tavsiye ediyorum. Zaten dört yüz vermektense buna diğerlerini geliştirmeniz size çok daha avantajlar sağlayacaktır. Kavate'ye geldiğimiz zaman zaten en başta yüzde otuz beş hızımızı aldık. Şarj dolum oranını da arttırarak takımıza güzel bir destek sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şahanşah silahına geldiğimiz zaman da pek gelişmenize gerek yok arkadaşlar. Kendisi zaten durumlara göre kullanılan ve tank geldiği zaman ancak işinize yarayacak olan silahlardan bir tanesi. Tank gelmese de spy'lara karşı kullanabileceğiniz bir silah kendisi. Eğer tank gelirse tankların normalden mermilere karşı hasar dayanıklılığı olduğu için siz saldırı hızınızı geliştirerek tanka yakınlaşarak daha fazla hasar verebilirsiniz. Bu da küçük bir bilgidir. Gelin Sniper'ın görevlerinden bahsedeyim sizlere. Sniper oynayan bir oyuncudan takımın beklentisi genellikle büyük robotlara headshot atmasıdır arkadaşlar. Siz patlayıcı kafadan vuruşlar özelliğini açtığınız zaman da büyük robotlara headshot attığınız zaman yanındaki robotlar da etkileneceğinden takımınıza güzel bir avantaj sağlayabiliyor olacaksınız. Tek yapmanız gereken büyük robotlara headshot atmaktır arkadaşlar. Küçük robotlarla ilgilenmenize gerek yok. Çünkü küçük robotlarla zaten Engineer, Heavy ve onun gibi klaslar zaten ilgileniyor olacaklar. Sizin olayınız büyüklere büyük hasarlar vermektir. Üzerine kavatenizi kullanarak Scout karakterinin sütü gibi sizin de kavatenizle büyük robotları yavaşlatabilirsiniz ve sizin avantajınız Scout can verirken siz mini kritik özelliği kullanacaksınız. Tek yapmanız gereken bunlar arkadaşlar. Sizin dikkat etmeniz gereken şeyler headshot atmak, kavatenizle de büyük robotları yavaşlatmak arkadaşlar. Bu kadar basit. Scout'la kıyasladığımız zaman Sniper'ın yapması gerekenler çok az gözüküyor olabilir arkadaşlar. Ve evet öyle. Scout zaten en dolu karakterlerden birisiydi. Sniper ise en boş karakterlerden birisi diyebilirim. Tek yapmanız gereken headshot atmak, üzerine de jaratenizi kullanmak, yani kavatenizi kullanmak. Şahanşah'la zaten yakınıza gelenlere vuracaksınız arkadaşlar. Sniper'ın olayı bu kadar basit. Daha fazlası var dersem biraz yalan olur. Çünkü sniper olarak siz geri planda kalmalısınız. Geri planda kalıp en büyük hasarı vermeye çalışmalısınız. Tek olayınız bu. İsterseniz küçük oyunda da gösterebilirim size.
Arkadaşlar şu an normal bir server'a katıldım. Kendim ilk geliştirme olarak patlayıcı kafadan vuruşlar aldım arkadaşlar. Tek zaten takıma yapmam gereken headshot atmak şu an. Birazdan oynayışımda da göstereceğim sizlere ne yapmam gerektiğini. İlk ellerde genellikle büyük robotlar gelmiyor arkadaşlar. Küçük robotlarla oynuyorsunuz. Kendiniz küçük robotlara bir kere headshot atıp ondan sonra işinizi görebilirsiniz. Bakın etrafa da vurabiliyorum bu sayede. Biraz dolmasını bekliyorum. Headshot atıp etrafındaki robotları da vurmuş oluyorum bu sayede. En büyük olayım bu. Eğer büyük robot gelmiyorsa küçüklere headshot atarak etrafındakilerin de hasar görmesini sağlamalıyım. Yakınlarsa zaten aynı hasarı alıyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın heavy headshot atarken orada Scott'u da öldürmüş oldum. Olay bu kadar basit aslında. Takım biraz kötü. Sonuçta normal bir oyun oynuyoruz. Mann up oynamıyorum arkadaşlar. Ama geliştirme olarak ne yapacağım? Cephane kapasitemi geliştireceğim. Üzerine de dolduruş hızını geliştirebilirim. Çünkü şu an delip geçicilik alamıyorum. Hatta bakın gördüğüm gibi dolduruş hızını arttırmak yerine hedeflere eksi otuz beş hız alıyorum ki büyük demomenler geldiği zaman takımıma yardımcı olabileyim. Yukarıda tank da geldiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben tank görevini şu an takımdaki soldier'lara bırakacağım. Çünkü benim görevim tank gelmişken arkadaki robotları öldürmek olacaktır. O yüzden Şahanşah'ı geliştirmek çok mantıksız bir hareket olacaktı arkadaşlar. Sniper'ınızı geliştirdikten sonra Şahanşah'ı, hatta Kavateniz'i de geliştirdikten sonra Şahanşah'ı geliştirmenizi tavsiye ediyorum. Şu an gelen bir büyük robot var arkadaşlar, görüyorsunuz. Sadece kendisine bırak etrafında küçükleri de almış oldum. Bakın. Ops, kaçırdım şu an. Ama Medi'ni falan hepsini almış oldum yanındaki karakterlerin. Sniper'ın en büyük olayı budur arkadaşlar. Kendisi headshot atarken etrafındaki küçükleri öldürmesidir. Bunu unutmayın. Hem headshot'a odaklanın hem de patlayıcı geliştirmenizin olduğunu unutmayın. Küçüklere çok odaklanmanıza gerek yok. Arkadaşlar videonun sonuna doğru yaklaşırken bu videoda çok enerjik olamadım. Kusura bakmayın. Çünkü biraz hastayım galiba. Zaten videonun bazı kısımlarında sesim daha iyi, daha kötü çıkıyor falan filan. O durumlar için kusura bakmayın. Cidden daha iyi yapmaya çalışıyorum ama maalesef kanalda video atmak istiyorum. Çünkü e, geçen hafta atacaktım normalde bu videoyu ama durumlardan dolayı atamadım ve e, bilgisayarıma virüs de girdi. Format atmak zorunda kaldım. Hala virüsten temizlenmedi. Daha iyi bir format atmam gerekiyor <laughs> arkadaşlar, maalesef öyle bir durumdayım şu an. Haftaya cuma video atmaya çalışacağım. Normalde her cuma video atmak istiyorum artık. Yani normalde geçen hafta gelecekti bu video. Ama maalesef bu hafta gelemedi. Yani geçen hafta gelemedi. Bu hafta cuma günü sizlerle olacak. E, haftaya cuma da video getirmeye çalışacağım. Biliyorsunuz zaten karlar yağıyor şu an İstanbul'da. Ben de İstanbul'dayım. Düzeldiği zaman düzgün bir format atmaya götüreceğim bilgisayarı. Her şeyi yeniden kuracağım. Ondan sonra da yayınlara da başlayacağım arkadaşlar. Bir her şeyi bir düzenleyeyim. Sonra yayınlara başlayacağım. Rehber videosunda Sniper çok sakin bir sınıf. Diğer sınıflara kıyasladığımız zaman sadece iki şey yapması gerekiyor. Headshot atması gerekiyor ve kavatesiyle karşı takımı yavaşlatması gerekiyor. Bunlara dikkat etmenizi öneriyorum. Her Mann versus. Machine map'inde oynanabilir mi? Evet oynanabilir ama takımınız ne kadar sizi kabul eder onu bilemem. Bu silah almamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi burada arkadaşlar. Odak metrenizin dolması ve daha fazla headshot atmanızı sağlaması. Onu videoda gösteremedim ama silah normalde kullanıyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Her videoda aynı şeyi yapıyorum.
E, lafı çok uzatıyorum gibi oluyor ama seviyorum herhalde <laughs> konuşmayı. <laughs> Bundan sonraki videoların ne olacağını bilmiyorum şu an. Belki heavy çekebilirim. Yine çok ağır bir sınıf çekmeyebilirim veya daha Scout gibi karmaşık bir sınıf seçebilirim ki video yükleyemediğim o haftanın acısını çıkaralım birlikte. İstanbul'un kar durumu benim bilgisayara format atmama bağlı biraz arkadaşlar. Onu da halledebiliriz diye düşünüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya daha iyi bir video gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. Bu video biraz olayı toparlamak amacıyla yapılmış bir video. Bundan sonra rehber yerine başka bir video ile gelebilirim. Onun da haberiniz olsun. Çünkü her zaman şu an arka arkaya rehber yüklemek istemiyorum. Sıkılabilirsiniz. Haftaya daha keyifli bir Team Fortress iki videosu gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın diyorum ve izlediğiniz için yeniden çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.